Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? 9. sınıf 2. dönem 2. yazılıdan hazırlık soruları çözeceğiz ve sizi sınava hazırlayacağız. Biliyorum zor bir süreç ama bunun üstesinden beraber geleceğiz. Evet, hazırsanız hemen sorulara geçmeden önce devamının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar ve daha fazla içeriği görmek istiyorsanız bir de destek amaçlı videoya beğeni bırakıp kanala destek olabilirsiniz. Abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. Şimdiden bunları söylüyorum. Bazen unutuyorsunuz çünkü. O yüzden dile getiriyorum. Şimdi gelelim o 12 tane harika soruyu sizlerle beraber çözmeye. Gelsin bakalım sorularımız. Şimdi şöyle bir yazılı kağıdı hazırladım. Her şey sizin için arkadaşlar. Beğendiyseniz yorumlara dileklerinizi ve düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Şimdi ikinci dönem yazılı soruların ve cevaplarına gelin beraber bakalım. Açıklama kısmında bu arada PDF'e ulaşabilirsiniz. Şimdi ilk soruyla beraber başlayalım. Şöyle bir genel tekrar yapacağız. Ve hani geometri adına bu yazılıda neler çıkacak beraber görelim. Şimdi öncelikle ABC üçgeninde AD açıortay, tamam. B açısı C açısından çıkartılmış ve 30 derece denmiş. ADC açısı kaç derecedir diyor. Şimdi baktığımızda zor soru gibi gözüküyor değil mi? Fakat ben burayı harflendireceğim. Yani nasıl olacak bu? Şöyle düşüneceğim. Şimdi ben mesela örneğin şuraya X diyorum. Buraya da X diyorum. Eğer ben şuraya A yazsam, bak A yazsam. Şuraya da bir B yazsam. A ile X'in toplamı nereyi verdi arkadaşlar? 2 iç bir dış özelliğinden pardon. A artı X olacak değil mi? Üçgende iki tane iç açının toplamı neydi? Bak gösteriyorum. Üçgende iki tane iç açının toplamı kendisine komşu olmayan bir dış açıya eşitti. Doğru mu? Doğru. Peki B açısının olduğu yerde A harfi görüyorum. C açısının olduğu yerde B harfi görüyorum. A eksi B'nin kaç derece olduğu ortaya çıktı? 30 derece olduğu ortaya çıktı. Tamam. ADC açısını istiyor. Yani A artı X'i istiyor. Değil mi? Peki tamamını toplayalım bir de. Bakın A artı B artı 2x. Hocam nasıl yaptık? Şöyle. Bak B açısında A var. A açısında 2x var. C açısında da B harfi var. Küçük harflerden. Bunların hepsinin toplamı kaç derece olacak? 180 derece olacak. Doğru mu? Peki bizden A artı X istediği için gelin biz B gördüğümüz yere bakın şöyle yapalım. Ben B'yi karşıya yolluyorum. Bakın B'yi karşıya yolladım. 30'da karşıya yollayalım. Yani yer değiştirelim. A eksi 30. Niye eksi yazdın hocam? Eşitliğin karşısına attığımızda negatif geçiyordu. Hatırladık mı? Eksi B'yi de karşıya pozitif olarak yollasam B olarak. Diyor ki sana burada birader diyor B gördüğün yere A eksi 30 yaz diyor. Değil mi? Peki ben nerede B görüyorum? Bakın şurada. B gördüğüm yere A eksi 30 yazsam. A artı A eksi 30 artı 2x eşittir 180. Buraya kadar soru var mı? Yok. Çünkü bak soruyu matematik sorusuna çeviriyoruz aslında. Geometriden matematiğe geçmiş oluyor. Şimdi bak burada 2A'yı gördün. 2A. 2x'i de gördün.
Eksi 30'u karşıya pozitif olarak alsam artı 30 olarak geçti. 180 artı 30 ne yapar? 210. Doğru mu? Peki şimdi şöyle biraz sola doğru gidelim. 210 dereceyi gördünüz. Peki iki parantezini alayım ya da hepsini ikiye bölelim. Şöyle göstereyim. İki parantezinde A artı x eşittir 210. 2'ye böldüğümde A artı x'i ne buldun? 210 bölü 2. 200'ü 2'ye böldüm 100. 10'u 2'ye böldüm 5. 105. 105 derece yazdım. Şimdi gel buraya. A eksi B'nin 30 derece olduğunu biliyorsun. Değil mi? Burada da A artı X'in 105 derece olduğunu biliyorsun. Değil mi? Peki bunu yaptıktan sonra ben zaten bizden istenen şey neydi arkadaşlar? Şu sesi bir kapatayım. Bu ses nereden geldi ya? Dur. Zaten bizden istediği neydi arkadaşlar? A artı X'ti. Doğru mu? A artı X soruluyor zaten. ADC'de A artı X var. O zaman cevabımız B seçeneğidir. Tamam mı? Yani bilinmeyenlerle iki bilinmeyenli bir açı bulmuş olduk. Anlaştık mı? Gel şimdi ikinci soruya geçelim. İkinci soru. Hocam ne var burada? Mutlak değer var, harfler var, şunlar var, bunlar var. Ne, hangi konu bu? Açı kenar bağıntıları veya üçgen eşitsizliği. Neydi hocam üçgen eşitsizliği diyenler için şöyle hızlı bir şekilde söyleyelim. Bir üçgende büyük açı karşısında her zaman büyük kenar vardı. Küçük açı karşısında her zaman küçük kenar vardı. Ne demek bu? 65 ile 60 ile 60'ı toplarsan 125. 180 eksi 125, bak 180 eksi 125. 125'i nasıl bulduk hocam? 65 derece ile 60'ı topladık. Tamam. Peki 180 eksi 125 ne yapar? 55 derece yapar. Peki boş açıya geleceğim, ne yazacağım? 55 derece yazacağım. Peki siz hocam az önce büyük açı karşısında büyük kenar var derken burada en büyük açımız 65 derece değil mi? 65 derecenin karşısında ne görüyorsun? A görüyorsun. Demek ki A en büyük kenarın. A büyüktür. 65'ten sonra 60 derece var. 60'ın karşısında ne görüyorsun? B var. B'yi yazdım. En sonda 55 derecenin karşısında C olduğu için sıralamada ABC şeklinde A büyüktür, B büyüktür, C oldu. Bunu nerede kullanacağız diyenler için hazır mısınız? En güzel kısma geçiyoruz. B eksi A. Bak bu soruda en çok yapılan hatalardan biri ne biliyor musunuz? B'yi görüyor. B'nin karşısında 60 var ya. 60 derece yazıyor öğrenci. Eksi diyor. A'yı görüyor. A'nın karşısında 65 yazıyor. Öyle bir şey yok. Uzunlukla açıyı sakın karıştırmayın. B eksi A bak. Küçük bir kenardan büyük bir kenar çıkartılmış. Yani burada istersen sayı da verebilirsin ama ben sayı vermeni önermiyorum. Sadece A'nın en büyük olduğunu ve C'nin en küçük olduğunu biliyoruz. Peki büyük bir sayıdan küçük bir sayı çıkartılırsa negatif gelmez mi? Mesela 4 eksi 7 gibi. Negatif gelecek. İçerisi negatif geldiği için mutlak değerin içerisi negatifse ne yapıyorduk? Eksi alarak dışarı çıkartıyorduk. Ne demek hocam o? Eksi 5'i böyle mutlak değerce yazdım. Sen bunu direkt 5 yazıyorsun ya. Peki şuradaki turuncu bölge bu turuncu bölgeye dönüşürken eksiyle çarparak dönüşmüyor mu? Evet. O zaman sen gelip buraya da eksiyle çarparak dışarı çıkartacaksın.
Eksi B, eksi ile eksiyi çarptım. Artı A. Tamam mı? Sonra A en büyük zaten. Bakın A en büyük. En büyük bir sayıdan C'den yani en küçük bir sayı çıkartırsam herhangi bir sıkıntımız var mı? Yok. Yani içerisi pozitif olacak. Yani ben sana arkadaşlar şurada bir 7 görüyorum mutlak değer içerisinde. Nasıl çıkartırım dersen sen direkt 7 diyorsun ya. O zaman olduğu gibi çıkartacaksın. Yani A eksi C şeklinde çıkartacaksın. Peki bunu bu şekilde yaptıktan sonra artı diyorum. C eksi B. Bak küçükten yine büyük çıkartılıyor. Yine aynı şeyi yapıyorum. Şu artıyı siliyorum. Eksiyle devam edeceğiz. Eksi C, eksi ile eksi çarpıldı artı B. Şimdi ifadeye gelin beraber bakalım. Burada artı B görüyorum başta. Bir de eksi B görüyorum. Bunlar birbirini götürdü, nötrledi. Peki 1A burada var, 2A burada var, 2A. 1C burada var, 1C burada var ama önlerinde eksi olduğu için eksi 2C. Demek ki 2A eksi 2C bizim için doğru cevapmış. Bu konunun ismi açıkenar bağıntıları. Önce sıralama buluyorsun. Sıralamayı mutlak değer içerisinde yerine yazıp ifadenin negatif mi pozitif mi çıktığını görüp ona göre negatifse eksi alarak yani eksiyle çarparak çıkartıyorsun. Pozitifse olduğu gibi çıkartıyorsun. Özeti bu. Tamam mı? İkinci sorumuz bu şekildeydi. Hadi geçelim üçüncü sorumuza. Üçüncü sorumuzda gelsin bir benzerlik sorusu. Bak en sevdiğim konu benim benzerliktir. Siz belki beni yeni tanıyacaksınız ama abileriniz, ablalarınız ben benzerlik sorusu çözerken kendimden geçiyorum öyle. Çünkü öyle pratik özellikler var ki size de göstereceğim tabii ki. Çünkü sizin de bunu bilmeye hakkınız var. Doğru mu? Doğru. Peki 6, 9, 15 ne vermiş? D, C, E, F, A, B. Hepsi birbirine paralel verilmiş. Peki CF bölü FB soruyor. Şimdi üçgenleri beraber halledeceğiz. Bunu da söyleyebilirim arkadaşlar. Kanalda dolu dolu üçgenler videosu var. Siz 9'dan 10'a geçerken, 10'dan 11'e geçerken hep yanınızda olacağım. En detaylı özellikleri, en detaylı soruları beraber çözmüş olacağız. Anlaştık mı? Anlaştıysak o zaman soruya devam. Peki hocam az önce sen kısa yol falan dedin, pratik yol dedin. Hemen çözelim mi bak? Hemen. Tak diye çözelim. Tamam mı? Hemen çözelim. CF bölü FB. Bak CF şurası, FB burası. Ben size şöyle soru sorarak gitsem mesela. Arkadaşlar desem 6'dan 9'a kaç artmış? Hocam 3. 9'dan 15'e kaç artmış? Hocam 6. 3'ün bulunduğu yere K yaz. 6'nın bulunduğu yere 2K yaz. Çünkü 3'ün 2 katı alınmış ya. CF'de K var. FB'de 2K var. Sadeleştirdin 1 bölü 2. Cevap 1 bölü 2. Bitti. Hocam harf yazabilir miyiz? Yani yazmak zorunda mıyız? Hayır. 3 var 1 yaz. 6 var 2 yaz. İstersen 3 var 3 yaz, 6 var 6 yaz. Hiç fark etmez. Neden böyle yaptık hocam? Niye böyle bir hızlıca çözüldü? Arkadaşlar oran sorularında sayı vermek ya da harf vermek hiç önemli değil. Sen burada sadeleştirme işlemi yaptığın için çok rahat bir şekilde cevaba ulaşabiliyorsun. Hocam peki bunu göremezsem?
Bana yani ben özelliği görmek istiyorum, soruyu çözmek istiyorum, ben böyle doyasıya öğrenmek istiyorum diyenler için ne yapacaksın? Paralel kenar metodu. Tamam mı? Nedir bu? Sen zaten alt taban, üst taban, ortadaki kenar tam orta değil de ismen orta. Bu ikisinin arasında. Arasında desek daha güzel olur. Bunlara zaten paralel biliyorsun ya. C'den kırmızıya paralel çekiyorsun. Bak şu AD kırmızısı olsun. Paralel çektiğinde burada paralel kenarlar oluşuyor. 6'yı aşağı indirdin. 6'yı aşağı indirdin. 15 eksi 6 9. 9 eksi 6 3. Değil mi? Peki 3 bölü 9 benzerlik oranı var burada. 3 bölü 9 1 bölü 3 değil mi? Yani 1 bölü 3 olması için küçük a harfi yazsam tamamının 3a olması için sen buraya ne yazarsın? 2a yazarsın. İsteyen buradan a bölü 2a diyerek de 1 bölü 2 bulabilir. Bakın fark ettiyseniz bu daha uzun sürdü. Ben sizin uzun bir yoldan gitmenizi istemiyorum. Tamam mı? Sizin sadece tek istediğim şey bu özelliği artış miktarı artış miktarı diyerek çözmenizi istiyorum. Tamam mı? Anlaştık mı? Gelsin mi 4? Gelsin mi? Gelsin. Peki. Dördüncü soru. Şöyle merkeze teğet logomuzla gelsin. Logo demişken abone olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz ki sizlerin destekleriyle biz daha çok insana ulaşıyoruz ve daha çok insana ulaştıkça da daha kaliteli içerikler üretebiliyoruz. Anlaştık mı? Peki şimdi yani bu tamamen bir motivasyon aslında. Sen nasıl yazılıdan yüksek alınca motivasyonu yükseliyor? Ben de burada daha çok insana ders anlatınca motivasyonum yükseliyor. Tamam. Sorumluluk duygumdan dolayı. Şimdi dördüncü soruyu bu şekilde söyledim. Dördüncü soruya geçelim. Daha söylemedik. Şimdi burada ise eşlik benzerlik sistemi var. Burada alfa beta benzerliği yapacağız. Belki bazılarınız biliyor, bazılarınız bilmiyor. Burada dikkat etmemiz gereken şey şu. ABE dik üçgeninde 90'ın karşısında mavi çizgi gördüm. İki çizgi var ya. FBC üçgeninde de 90'ın karşısında mavi çizgi, yani iki çizgi gördüğüm için böyle yazdım. Bunlarla karşılaşınca hemen ne yapıyorsun biliyor musun? Harflendiriyorsun. Bak buraya A yazsam 90A, buraya da B yazsam B yazdım. Rastgele yazdım. İstersen X yaz, istersen Y yaz, alfa yaz, beta yaz, nokta yaz, çizgi yaz. Hiç fark etmez. A ile B'nin toplamı 90 derece, doğru mu? Doğru. Köşede 90 var, B var. Yanına ne eksik? A eksik. 90A, buraya da B eksik. Peki 90B, şuraya da A yazdım. 90A, buraya da B yazdım. Şurada işimiz bitecek zaten. Şimdi buraya dikkat. Şu 6'yı ne görüyor? A görüyor değil mi? Burada A var. Bunun karşısına da 6 yazabilir miyiz acaba? Niye sorguladık hocam? 90'ın karşısında 2 çizgi var. 90'ın karşısında 2 çizgi var. Yani bunlar eşit değil mi? Sen bunların herhangi birine harf yazsan da yazmasan da eşit oldukları için sadeleşeceklerinden oranı 1 gelecek. Oran 1 ise oranının 1 olmasını devam ettireceksin ya. 6 varsa geleceksin buraya 6 yazacaksın. Sonra beta'nın yani B'nin karşısında 8 var. B'nin karşısında şu sarıyla çizdiğim 8 olacak. 8 olması için 6'sı buradaysa İkisi de burada olacak. 8 diyebileceğiz. Sonra bizden EF istenmiş. Bakın EF'de ne görüyorsunuz? 2. EF o zaman demek ki cevap olarak A seçeneğiymiş. Anlaşıldı mı? Biz buna üçgende eşlik diyoruz. Tamam mı? Eş üçgenler oluşturmuş olduk. Yani dediğim gibi ABE ile FBC eş üçgendir. Geçiyorum. Beşinci sorumuz. Değil mi? Beşinci sorumuz aynı soru. Dur. Aynı soruyu koymuşuz. Tamam, çözelim. 6'dan 9'a yine dediğim gibi bak artış miktarı artı 3. Artış miktarı nedir? Artı 6. Burada 3'ün bulunduğu yere K, 6'nın bulunduğu yere 2K deyip ne yapacağız? 1'in 3'ü oranı. Ya pardon, CF CB değil, CF FB. CF FB. Gerçi bak ağzımdan çıktı, öyle de sorabilir. Yani CF CB de sorabilir. 1 bölü 3 de sorabilir ama bize şu an 1'e 2 sorulduğu için bunu kullanmış oluyoruz. Tamam mı? Geçiyorum şimdi 6. sorumuza. Yine bir açıortay gördük. Ne gördük açıortayda? EC 8 birim verilmiş. Şurası. Açıortay var. Bak ben bu tip sorularda 2 tane 90, bak 2 tane 90 ve bir yerde açıortaylık görünce kesinlikle açıları harflendiriyorum. Harflendir diyecektim bak. Açıları harflendiriyoruz arkadaşlar. Bir an böyle hani i harfini kullanmak istedim herhalde. İsmimden mi diyeyim artık? Evet, benim adım İlhan bu arada arkadaşlar. Şimdi bunu da söyleyelim. Bu arada harflendirelim. Alfa alfa dedim. 90 alfa beta yazdım. Hocam niye öyle bir şey yazdın? Yine aynı mantık arkadaşlar. Alfa artı beta'nın kaç derece olmasını istiyorum? 90 derece. Peki o ters açılar birbirine eşit mi? Evet, beta'yı yazdım. Peki şuraya dikkat. 90 var. Alfa var. D açısında da o zaman ne yazacağım? Beta yazacağım. Hocam ortaya çok güzel bir şey çıktı bak. Pembe ile pembeye bak. Taban açıları birbirine eşit olduğu için ikizkenarlar mı? İkizkenarlar. O zaman x gördüğüm yere ne yazacağım? 8 yazacağım. Çünkü bu kenar bu kenara eşit geldi. Demek ki cevabımız B seçeneğidir. Bu arada açıortay demişken şöyle hemen bir açıortayın da özetini yapalım. Sen açıortaya, açıyı iki eş parçaya bölen doğruya biz açıortay doğrusu diyoruz. Açıortay doğrusu üzerinden herhangi bir noktadan her iki açıya da kesinlikle 90 olmak zorunda değil. Ama her zaman 90 dereceyle ifade ettiğimiz için böyle gösteriyorum. Pembeler birbirine eşittir. Şuradaki mavi parçalar da birbirine eşittir. Hatta şuraya da kendi içinde açıortay diyebiliriz. Anlaştık mı? Hocam bu nereden geliyor? Bu ileride siz de büyüdüğünüzde bakın bir çember özelliğinden gelecek. Bak şöyle, tabii ben biraz bodoslama daldığım için kötü çizdim. Bak teğetler olacak. Senin şurada bir merkezin olacak. Merkezden teğete dikinecek. Kanalımızın isminin asla sponsorluğunu veya reklamını yapmıyorum. Burada merkezden teğete dikinecek ve aynı şekilde çemberi sildiğinde açıortay özelliği çıkacak. Tamam? Veya dışarıdan bir nokta aldığında teğetler çizdiğinde dışarıdaki parçalar birbirine eşit olacak. Bunu ileride göreceksin. Sadece bak burada öğrendiğin bir şeyin ilerleteceksin sinyalini veriyorum. Yani boşa öğrenmiyoruz. 7. soruya gelelim.
İç açıortay ve dış açıortay mevcut burada. Önce iç açıortayı yazalım. İç açıortay neydi arkadaşlar? AD bir iç açıortay. Sen burada 8'e 12 görüyorsun ya. İkisi de 4'e bölünüyor. 4'e böldüğümde 2K, 4'e böldüğümde 3K. Doğru mu? Sonra 2K'nın üstünde şu turuncu kenar var. 3K'nın üstünde şu sarı kenar var. Gördünüz mü? Peki bunları ben harflendirsem bakın. 2K'nın üstüne 2N diyorum. 3K'nın üstüne 3N diyorum. Ne yapıyorduk? A'nın B'ye oranı, C'nin D'ye oranı. Kenarlar tabanlarla orantılı diyorduk. Tamam mı? Peki bunu yaptık. Bize dış açıortayın şu parçasını soruyor. Peki dış açıortayda hilal çiziyorduk fark ettiyseniz. Dış açıortayın bitimine geldim. Tamam mı? Turuncuyla göstereyim. X'in 2N oranı X artı 20'nin 3N oranı. Bak hilal çiziyorduk. Şuraya da ben böyle bir yıldız koyuyordum. As bayrakları as. Doğru mu? Peki telif yemesem buraya ben farklı bir müzik koyardım ama neyse. Şimdi burada devam edelim. Söylediğimi yapıyorum bak. X'in 2n oranı, X'in 2n oranı eşittir. X artı 20'nin 12 ile 8'i topladım. X artı 20'nin kaçı oranı? 3n oranı. Peki n'ler birbirini götürüyor mu arkadaşlar? N'ler sadeleşti. İçler dışlar yapıyorum. Yukarıya yazayım. 2x artı 40. 2 ile x çarptım. Artı 2 ile 20'yi çarptım. Eşittir 3x. 2x'i karşıya negatif yollarsam x. X direkt 40 sa bize de zaten x sorulmuştu. Cevabımız E seçeneğidir. Anlaşıldı mı? 7. sorumuz bu şekilde. Geçiyorum. 8. sorumuz bir kenarortay sorusu. Peki 8. sorumuzda kenarortay ne demek? Kenarortayların kesim noktası ağırlık merkeziydi. Bak ABC bir ağırlık merkezi. ABC'de bir G noktası ağırlık merkezi demiş. Ağırlık merkezi bulunduğu kenarın orta noktasıdır. Bak A'dan G'den geçecek şekilde çiziliyorsa D noktası iki eş parçaya böldü. B'den de aynı şey yapılmışsa E noktası iki eş parçaya böldü. Hatta ağırlık merkezinde ne özelliğimiz vardı? Alt taban 1 birim A, üst taban 2 birim. 18'i nereye vermiş? AD. Toplam 3A 18 ise A ne geldi arkadaşlar? 6. Peki ben A'yı o zaman 6'yı yazdım. Üst tarafta ne olacak? 12 olacak. Doğru mu? Peki BE ile AB'nin 12 olduğundan bahsediyor. AB burada, BE de pardon 24 olduğundan bahsediyor. 24. Peki aynı şeyi burada yapıyorum. B'ye 2B diyorum. Toplam 3B 24 ise B buradan ne geldi? 8 geldi. Peki geliyorum şuraya 8 yazıyorum. Şuraya 16 yazıyorum. Çevre AGB, A, G, B 16, 12, 24. Peki 24, 12, 16 toplarsam ne yapar? Şu ikisi zaten ne yapıyor? 28 yapıyor değil mi? 28 artı 24 52 olur. Şıklara baktığımızda cevabımız da bizi şu E şıkkında bekliyor.
E seçeneğidir. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Peki ben burada aslında neyi vurgulamış oldum? Ağırlık merkezi denince tabana 1 birim, tepeye 2 birim. Aynı şey bunun için de geçerli. Tabana 1 birim, bak iki eş parçaya bölen tabana 1 birim, tepeye 2 birim. Anlaştık mı? Şunlar zaten bizim soruyu çözmekte yardımcımızdı. 9. soruya doğru geçelim. 9. soruda da bir ne var? Paralellik söz konusu. Muhteşem üçlü kullanacağız burada. Şimdi 4, 9, 2 eş parçaya bölmüş. Gelin biz ne yapalım biliyor musunuz? Yukarıda da iki eş parça, aşağıda da iki eş parça olduğu için şöyle bir şey yapalım. E noktasından maviye paralel çektim. Hangi maviye? AD mavisine paralel çektim. Üst kenarın da alt kenara paralel olduğunu bildiğim için burada bir paralel kenar yakaladım. Yöndeş açıdan, bak yöndeş açı neydi? Aynı yöne bakan açılar paralel doğrularda yöndeş açıydı. 50'yi buraya yazdım. 4'ü aşağı indirdim. Paralel kenarda karşılıklı açılar, karşılıklı kenarlar pardon. Karşılıklı kenarlar birbirine eşit olacak. 4'ü indirdim. 9 eksi 4 5. Hocam sol tarafa yaptığınızın aynısını kırmızıyla yapsam diyenler için kırmızı paralelliği de çiziyorum. Sonuçta burada 40 derece varsa çift çizgi yapalım. Burada da 40 derece olacak. 40'ı yazdım. Peki yöndeşten yazdık. 4'ü aşağı indirdim. 9 eksi 4'ten 5. Peki 50 40 90 olduğu için şu iç tarafındaki bölgeye 90 derece yazdım. 90'ın karşısında da kenarortay olduğu için 90'dan kenarortay oluşursa muhteşem üçlü. Bak burada karıştırılan kısım neydi? Daki ile muhteşem üçlüyü karıştırmayın arkadaşlar. Sadece ikizkenar dik üçgende muhteşem üçlü dik iner. Ama 90 derece ve kenarortay varsa, örnek veriyorum şöyle bir 90 derece ve kenarortay varsa sen buna ikizkenar üçgen dersin. Bak birleştirirsin. Evet dersin ki bura üst taraf açıortay ve ikizkenar üçgen dersin. Daki'den dolayı. Ama burada 90'dan kenarortay olursa bak çiziyorum 90 dereceden şöyle bir kenarortay varsa sen üçüncü kenarında eşit olduğunu söyleyebilirsin. O zaman 5, 5, x de ne olmak zorunda? 5 olmak zorunda. Şıklara baktığımızda cevabımız B seçeneğidir. Tamam mı? Geçiyorum 10. sorumuza. Bir kenarortay sorusu daha. Fakat fark ettiyseniz burada kenarortayları kendi vermiş. Ben zaten ABC üçgeninde AD'nin ve EC'nin kenarortay olduğunu biliyorsam G'nin bir ağırlık merkezi olduğunu söyleyebilir miyim? Bak G ağırlık merkezi. Ama hangi üçgenin? ABC üçgeninin. 1'e 2 hazırlanmış bak fark ettiyseniz. Peki üçüncü kenarı ben çizsem B'den G'den geçecek şekilde çizmiş olsam şu kenarda bu kenara ne olacak? 5 değil bunlar. S harfi diyelim. Bunlar birbirine eşit olacak. Peki bunu yapar yapmaz. Şunu fark ettik mi? Bakın A'dan G'den geçerken DC'nin BD'ye eşit olduğunu görebildik mi? Evet. Fakat buraya dikkat. G'den D'ye iki eş parçaya bölmüş. B'den F'ye iki eş parçaya bölmüş. Burada da K noktası var. K noktası da artık GBC üçgeninin Bak GBC üçgeninin ağırlık merkezi. Bak bu çok önemli. Ağırlık merkezini içeride gizledi bize. Biz kendimiz bulduk. Peki 7 ise üst tarafında 14 olacak. 7'nin 2 katı olduğu için GBC'nin ağırlık merkezi K noktası. 7 ise alt taraf, üst taraf 14. 14 ile 7'yi topladım 21. 21'in 2 katı 42. Buradan Konya'ya selam. 42'yi yazdım. AD'yi soruyor bana. Tamamı hesaplayalım. 42 yukarıdan. O 21 de aşağıdan toplarsam ne olur? 63 yapar. Şıklara baktığınızda 63 demişken Şanlıurfa'ya da selam yollayalım. 10. sorumuzun doğru cevabı D seçeneğidir. Kenarortaydan çözmüş olduk. Ama iki tane ağırlık merkezi çıktı. Birinci ağırlık merkezimiz sorunun verdiği kenarortaylarla çıktı. İkinci ağırlık merkezimiz B'den G'den geçecek şekilde çizdiğimiz pembe kenar sayesinde çıktı. Tamam mı? 10. sorumuz bu şekilde. 11. sorumuz bir ikizkenar üçgen sorusu. İkizkenar üçgenden az önce bahsettik. Bir ikizkenar üçgen görürsem bak. Ah bir görsem o ikizkenarı. Bak şimdi AB ile AD 13 13 ya. Sen tepeden şöyle bir dik indireceksin. Tamam mı? Dik indirdin. Tabanı iki eş parçaya bölecek. Bak baş harflerini kullanıyoruz. Daki, diklik, açıortay, kenarortay, kenar, kenarortay, ikizkenarlık. Yani sen burada aslında bunlardan herhangi ikisi varsa diğerleri vardır. İkizkenarlık zaten varsa hepsi vardır. Peki indirdim diki. Burada 5 5 ayırdım. 5 kırmızı 13. 5 12 13'ten 12'yi yazdım. Sonra bak geldik en güzel kısma, boyamaya. Şimdi bak şurada bir mavi üçgen boyadım. Tamam mı? Bu mavi dik üçgene baktığınızda, dik üçgen bu arada bu. Özel üçgenleri hatırlıyor muyuz? Bir kenarında 12 var. Bir kenarında 5 ile 11 topladım 16. Bak çiziyorum. 12, 16, x. Ne yapacağız? Şunu birleştirelim de bak. Şimdi ne yapacağız burada? 12'nin çarpanlarını düşün. 4 çarpı 3. 16'nın çarpanları 4 çarpı 4. Ortak kenarı düşünüyorum. 4'ler sabit aslında. 3, 4, 5 üçgeninden ama bu da 4 ile çarpılacak. 4 çarpı 5'ten ne gelir bu da? 20 gelir. Belki bazılarınız biliyordur. 12, 16, 20 üçgenini. Belki de bazılarınız bilmiyordur. İşte bilmeyenler için nasıl ortaya çıktığını bu sayede göstermiş olduk. Cevabımız o zaman neymiş? 20'ymiş. Yani C seçeneğidir. Tamam. Son sorumuza gelelim. Bir öklit yapacağız. 12. sorumuz çok keyifli. 12 soru çözdük. Bir tanesi benzermiş. Onu şans eseri öyle denk geldi. Sıkıntı değil. Bir sonraki yazılı videolarında daha farklı, daha çeşitli, daha böyle sınav tarzı görebileceğiniz ve konu tekrar yapabileceğiniz sorularla karşınızda olacağım. Şimdi BAC ve BDC dik üçgen. AE 12 verilmiş. Öklit neydi? Bak ökliti önce tanımlayalım. Dikten dikinme öklitti değil mi? Bak şurası dik. Dikten dikiniyor. H kare P çarpı K'ydı bak. Hatırlatalım.
Şöyle diklik var. Dikten dikindi. Yüksekliğe H diyorduk. Buraya P, buraya K diyorduk. Hamburgerin karesi, bak hamburgerin karesi H kare P çarpı K özelliği. Patates kızartması. Ben böyle kodluyorum. Hamburgerin karesi patates kızartması. Unutmayın diye. Acıktık değil mi? Kusura bakmayın. Vallahi billahi ben de acıktım. Şimdi şurada ilk formülü söylerken o zaman 12 yükseklik 6P, şuradaki K'yı bulacağım değil mi? O zaman K diyelim yani şunun tamamına. Hatta K eksi 3 olur. Hesaplayalım. 12'nin karesi 12 çarpı 12 eşittir 6 çarpı K, K zaten direkt K demiştik. Şu şekilde. Peki 12'lerden bir tanesini 6 ile sadeleşince 2'ye olur. Bu da 1 olur. 24 eşittir K mı gelir? Demek ki 24 burası. Tamam mı? 24'ten 3 çıkartırsam ne olur? 21 gelir. Tamam mı? Artık şu K eksi 3'ü siliyorum. Burayı 21 buldum. Peki aynısını alt tarafta yapsam x'in karesi x kare eşittir 3 çarpı 3 çarpı 21 ile 6'yı topladım. 20, 27 değil mi? Şu şekilde. Peki 27 ile 3'ü çarparsan 81 yapar. 3 kere 7 21. 3 kere 2 6. Elde var 2 81. Bir sayının karesi 81 ise o sayı 9 değil mi arkadaşlar? Karekök içerisinde aldığımızda artı eksi 9 gelecek. Uzunluk negatif olmadığı için pozitif alacağım. Son sorumuz da bu şekildeydi. Umarım verimli olmuştur. Ben çok keyif aldım. Çok memnun oldum. Umarım güzel sonuçlarınızı videonun altına gelip benle paylaşacaksınız. Ben de sizlerle gurur duyacağım ve devamında da bir sonraki yazılılarda da, gelecek seneki yazılılarda da sizlerle beraber çok güzel içerikler sunmuş olacağız. Anlaştık mı? Beraber soru çözeceğiz. Beraber muhabbet edeceğiz. Beraber eğleneceğiz. Beraber o sınıfı geçeceğiz. Tamam mı? Anlaştıysak ne mutlu. Şöyle bir vedalaşalım değil mi? Yani bir vedalaşmadan olmaz. Şimdi şöyle bir ekranımı verdim. Umarım gerçekten arkadaşlar istediğiniz gibi bir sınav olur ve çalıştığınız sorulardan, çalıştığınız kısımlardan gelir ve o güzel haberi gelirsiniz bana söylersiniz. Sizleri çok seviyorum. Gerçekten çok seviyorum. Başarılar dilerim sınavda. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Destekleriniz için şimdiden çok teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bak konuşamadım. Çünkü yarım saattir neredeyse sizlerin yüksek alması için gerçekten çok istekle soruları çözüyorum. Siz de aynı bu istekle soruları çözün ki o güzel haberi sizden dinleyeyim. Tamam. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Bay bay.